Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. otuz ikinci pencere. Huvellezî ersele rasûlehu bil hudâ ve dînil hakki liyuzhirahu aled-dîni kullih ve kefâ billahi şehîdâ. Bütün dinlere üstün kılmak için Resulünü hidayet ve hak dinle gönderen O'dur. Buna şahit olarak Allah yeter. Fetih Suresi yirmi sekiz. Kul ya eyyühen nâsu inni rasûlullahi ileykum cemî'â. Ellezî lehu mülkü's semâvâti vel ard. La ilahe illa huve yuhyi ve yumit. De ki, ey insanlar! Ben sizin hepinize Allah tarafından gönderilen peygamberim. O Allah ki göklerin ve yerin hakimiyeti O'na aittir. Ondan başka ilah yoktur. Hayatı veren de, ölümü yaratan da O'dur. Araf Suresi yüz elli sekiz. Şu pencere, Semai Risaletin, peygamberlik göğünün güneşi, belki güneşler güneşi olan Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın penceresidir. Şu gayet parlak ve pek büyük ve çok nurani, çok nurlu ışıklı pencere, otuz birinci söz olan Miraç Risalesi ile on dokuzuncu söz olan Nübüvvet-i Ahmediye, Hazreti Muhammed'in peygamberliği aleyhissalatu vesselam Risalesinde ve on dokuz işaretli olan on dokuzuncu mektupta ne derece nurani, ne derece nurlu parlak ve zahir ve açık görünür olduğu ispat edildiğinden o iki sözü ve o mektubu ve o mektubun on dokuzuncu işaretini bu makamda, bu konuda, bu yerde düşünüp sözü onlara havale edip, sözü onlara bırakıp yalnız deriz ki, tevhidin, Allah'ın birliğinin bir bürhan-ı natıkı, konuşan bir delili olan Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, risalet ve velayet cenahlarıyla, peygamberlik ve velilik kanatlarıyla, yani kendinden evvel, kendinden önce bütün enbiyanın, bütün peygamberlerin tevatürle icmalarını, Bütün peygamberlerin hepsinin aynı gerçekte birleşmelerini ve ondan sonraki bütün evliyanın ve kendinden sonraki bütün velilerin ve asfiyanın ve ilim, takva ve fazilet sahibi peygamber takipçisi velilerin icmakârane tevatürlerini tazammun eden bir kuvvetle, fikir ve görüş birliği etmişçesine verdikleri ortak haberlerini içine alan bir kuvvetle, bütün hayatında, bütün kuvvetiyle vahdaniyeti gösterip ilan etmiş. Allah'ın varlığını ve birliğini gösterip herkese duyurmuş. Ve alemi İslamiyet gibi, İslam dünyası gibi geniş, parlak, nurani, nurlu, ışıklı bir pencereyi marifetullah'a, Allah bilgisine, ilahi bilgiye açmıştır. İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani, Muhyiddin-i Arabi, Abdülkadir Geylani gibi milyonlar muhakkikîn-i asfiya ve sıddıkîn, milyonlarca peygamber çizgisinde yaşayan ve hakikatleri delilleriyle bilen ilim ve takva sahibi büyük zatlar ve daima doğruluk üzere yaşayan Allah'a ve peygambere bağlılıkta en ileride olanlar o pencereden bakıyorlar. Başkalarına da gösteriyorlar. Acaba böyle bir pencereyi kapatacak bir perde var mı? Ve onu ittiham edip, onu suçlayıp bu pencereden bakmayanın aklı var mı? Haydi sen söyle.